Ev sahipliğini ve ana sponsorluğunu Massey Ferguson'un yaptığı Gaspardo, A P V, Lassa, E A S, Bayer, Jane gibi firmaların da katılım gerçekleştirdiği iki bin on altı Massey Ferguson Tarla Günü etkinliklerindeyiz.
Massey Ferguson Türkiye'deki varlığından beri olan bir etkinlik. Belki de Türkiye'de ilk gösterileri, tarla günü etkinliklerini yapan marka diyebiliriz.
Biz iki seneden beri Massey Ferguson Tarla Günleri ismi altında değişik partnerlerle bir araya geliyoruz. Amacımız da çiftçilerimize sadece traktör alanında değil, onlara farklı alanlarda da kendi tarım faaliyetleri konusunda farklı alanlarda da çözümler sunabilmek.